Kafe çık.
Arabadan indi vurun.
Çık lan.
Ezin ezin.
Çık lan.
Arabaya binebiliyor musun? Kafeye binebiliyor musun?
Çık kafe. Çık.
R P S, R P S, R P S.
Çık. Çık. Yazıklar olsun. Evet, Koray ve Oğuz kaldı. Karşı takımda da Ece Degi, Filtre Coffee and Anıl Chakri. Kafe. Oğuz.
Lan. Hayır ya.
Koray. Arkadaşlar, bir kadının başarabileceklerini ve bir kadının güzelliğiyle erkeklerin kendini çekeceğini asla ama asla hafife almayın.
Ne zaferinden bahsediyorsun sen, aşkı karıştırmışsın.
Abi resmen resmen kafe kıvırta kıvırta yürüyordu.
Çık karanlıktan, zaferinden sen beni hep düşman varsaymışsın.
Önce Oğuz atladı. Onlara Koray atladı. İkisinin de sonu bu şekilde.
Sen rekabet iste, ben buna bayılırım. Kadının gücünü hafife alma. Erkeklik gururun vardır sanırım. Perişan olup zor durumda kalma.